Toplamış olduğumuz gülleri bakır imbikte, halk dilinde kara güğümde, odun ateşinde damıtmaya gidiyoruz zemzem suyumuzla birlikte.
Oo, gerçekten bu o zaman bir antik üretim göreceğiz eski çağlardaki gibi.
Ve ritüelleriyle göreceğiz şu anda.
Harika.
Gül suyunu şu anda ritüellerini yapacağız.
Yaşasın. Nereye getirdin bizi?
Şimdi burası İmbikhane, yani Osmanlıcası Gülephane, gül suyu evidir. Burası İsmail Ağa'nın, bizim çok sevdiğimiz İsmail amcanın yıllardır kendi göz emeği, göz nuru, el emeği gülhanesi olarak geçiyor. Biz de burada onunla beraber gül suyumuzu damıtıyoruz. Burada damıtmamızın sebebi eski bakır imbik olması, karagüğüm deniliyor halk dilinde ve kendisinin de bu işte halen daha geleneksel usullerle çalışıyor olmasından dolayı gül suyumuz, gül yağımız burada damıtılıyor.
Harika.
Sabah topladığımız gül yaprakları çiğ zamanda beş ila yedi arasında topladığımız ve rızalığına kafalarını e, kopardığımız diyeyim gül yapraklarımız damıtmaya hazır. Zaten elini bir alır, sokar mısın, bakar mısın su sıcaklığa?
Ay ılık ılıklar.
Şuraya elini alayım ben.
Ah.
Şuraya.
Ah sıcacıklar.
Sıcaklığı. İşte bu yüzden megahertz'i çok yüksek olduğu için yangın çıkarmaması adına bunlar biraz da toprakta da bekletilir.
Sıcacıklar.
Sıcaklığı olmasın. Çünkü bunların içerisine sigara kağıdı kadar ince bir yaprak koyarsanız alev alır. Eli haşlar. Toplar toplamaz elinizi koyarsanız çuvala eli haşlar. Şimdi damıtma ve gül suyu çıkarma işlemimize geçeceğiz.
Kara kazan dediğin arkası galiba.
Kara, evet doğru. Bakır imbik tabii ki zamanla e, yandığından dolayı kara imbik oluyor. Bakır imbiklerimiz. Odun ateşi söğüt ya da gürgen olması gerekiyor. İçerisine zemzem suyu konuluyor damıtma sırasında. Eskilerden Nisan yağmurları da konulurmuş ama Nisan yağmurları artık konulamıyor. Havadaki e, egzoz dumanından dolayı bu yıl çok güzel uçaklar uçmadı ama tabii ki toplama imkanımız olmadı salgın hastalığından dolayı. Ocağımızın içerisinde hemen göstereyim.
Hmm.
Ateşte yanan odunlar gürgen ya da söğüt olması gerekiyor. Rastgele çalı çırpı olmaz. Onun enerjisi bakır imbikle gül suyuna geçmesi gerekli.
Muazzam. Ve burada Ecocert diyor. Gerçekten organik mi?
Evet, tamamıyla organik.
Ne kadar güzel.
Tamamıyla organik sertifikalıdır. Hepsi.
Hatta bu imbik bitince seninle beraber diğer kazanı damıtalım.
Ya tamam.
Sen de koy hepsini.
Ay çok sevinirim.
<laughs>
Bu aslında bizim İbn Sina'da gördüğümüz en temel, en eski imbiğin yakını değil mi?
Aynen öyle. Yani yüzlerce yıldır Osmanlı'da gül damıtmak için, gül suyu yapmak için kullanılan yöntem. Birazdan da ritüelleriyle bunları yapacağız.
Harika. Peki bu en eski imbikti dedin.
Evet.
Bu nedir su?
Bu soğutma kazanı içerisindeki gül suyunu soğutarak oraya aktaracak olan buhar sistemiyle beraber gül suyu damıtma sırasında en önemli işlevlerden bir tanesi de soğutma kazanıdır. Nazar boncuğu eskiden kazan e, gül damıttığımız gül suyun şişelerine konulurdu. Nazar boncuğu hep vardı. Şimdi de biz bunları soğutma kazanlarına koyduk.
Çok güzel. Harika. Aslında bu bir nevi soğutma kazanı.
Evet.
Havuz gibi olmuş.
Havuzumuz.
Harika. Soğutma havuzu ve şurada gördüğünüz de gül suyu arkadaşlar. Bakın. Orada minicik kazanla camlara, gerçek camlara aktarıyor olması da çok güzel. Ben şeyle arasındaki farkı da bir görmek isterdim. Bu çünkü çok daha artizan dediğimiz, hem çok eski ritüellere sadık kalarak, hem rızası dediğin güle ve ona saygı duyularak, hem eski, bir de aslında endüstriyel üretim var.
Tabii. Tabii ki.
Onu yapanlar var değil mi burada?
Var. Ya, endüstriyelde yapılıyor. Sonuçta dünya pazarının Avrupa'ya da değişik kıtalara, ülkelere de gönderilen gül yağının endüstriyel kısmı çok fazla. Biz daha ritüellerini yaşatmak için, daha organik, daha geleneksel üretime sadık kalmak için daha butik yapıyoruz bunları. E, butik yapanlar çok azaldı ister istemez. Çünkü sonuçta bir metropol var, yoğun bir iş temposu var. E, fakat işin ruhunu yaşatmak istiyorsanız geleneksel olması gerekiyor.
Peki bize e, diğer örnekleri de gösterir misin? Çünkü aradaki böyle bir vlog yapalım istedim. Gül ve gül yağı nasıl elde ediliyor? Farklı ekollere de bakalım derim. Nereye götürürsün bizi?
Tabii ki. E, yapılan fabrikalar var. Buradan sonra da yine en etik, en düzgün çalışan, e, endüstriyel yapımda sadık kalınan, gülün yine değerlerine sadık kalınan diğer fabrikaya da geçeceğiz.
Harika.
Yağ çıkarırken eskiler derlerdi bizim burada. Herkes birbirine küsermiş. Eskiden böyle ben evin önünde çıkarıyorum şunu, şu sistemi. Ama ev, eskiden nerede çeşme var? Köy yerinde herhangi bir yerde, derelerde, oralarda, oralarda şeydirken iki üç kazan korunmuş böyle.
Hı hı.
Tamam mı? Havuzlar yapılı böyle bu şekilde. Orada çeşme var değil mi? dört beş tane havuz. Oradan akan havuzdan su buradan onun havuza, onun havuza, onun havuza akar geçermiş yani eskiden. Ama hı,
Osmanlılar'da da akan su değirmenin yanına kurulurmuş gülhaneler.
aynen. Aynen. O zaman yağ çıkaracakları bile e, eskiden su yok ki yağla uğraşıyorlar. Ne edelim, herkes birbirine küsermiş.
Göstermezlermiş.
Göstermez. Yağı göstermez.
Nazar değmesin diye. Ne kadar yağ çıktığını.
Aa, o yüzden nazarlık takıyorsunuz.
Aynen.
Ne kadar
<laughs>
Hem yağ çıkarırken de ben kendim olmam gerekiyor.
yağ çık.
Yalnız olmam gerekiyor. Sadece kendim olmam gerekiyor. Bir başkası olması gerekmiyor yani.
Kendi kendi enerjisini veriyor.
Olduğu zaman da gözü ya de, değiyor yani. Tecrübeyle sabit.
Tecrübeyle sabit.
Aynen.
Yılların ustası.
Nedeni ben söyleyeyim. Tabii bir de rezone oluyor. Biliyorsun ustanın enerjisiyle rezone oluyor.
Kapat emmi bakın suyu.
O çünkü ona o üstatlaşıyor. Gülle artık aynı ata, vahşi bir ata binmek gibi. Ah.
Kapat. Kayınpederden öğrendim ben bunu. Batmış bir meslek otuzlu yıllarda, kırklı yıllarda en son. Şu kazan ilk kazanım, ilk göz ağrım benim şu kazan.
<laughs>
Tamam mı? O kazan nereden baksan doksan yıllık. O kazanı çalıştırdım ben.
doksan yıllık.
Evet, doksan yıllık. Adam öldü gitti. Ben onu vereselerden aldım. İlk kazan benim o kazaydı. Düşün yani. O sene yapıştı. Şimdi ne yapıyorlar? Bunları alıyorlar gidiyorlar. Belediyenin önünde, Tarım İl Müdürlüğü'nün önünde süs olarak koyuyorlar. Bunları çalıştırıyor. Bunları yapacak ara borularını mesela şunlar bakır boru. Yapacak kişi de azaldı. Çok.
Ee, İsmail abinin yaptığı lavanta suyu tatman, görmen, dokunman lazım. Var mı o lavanta suyunda? Lavanta suyu.
Ne yapıyorsunuz? Hidrosol mü üretiyorsunuz?
Aynen. Hidrosol.
Harika.
Değişik bir hidrosol.
Peki geçen seneden kalan mı var? Şimdi artık yeni yapacak mısınız? Daha var mı zamanınız?
Yeni de var, eskisi de var. Artı ben şunu söyleyeyim. Ee, ürüne ne yazarsın? Ömrüne ya iki yıl yazarsın ya bir yazarsın. Ben yirmi yıl yazarım.
Öyle mi?
yirmi yıl.
O kadar da iddialı ve bu.
O kadar.